Baba.
Fırat, oğlum. Babür, sen de yaklaş. Sizden son bir isteğim olacak. Geçmişte yaşadıklarınızı unutun. Birbirinize destek olun. Babür, sen de oğlum, konuştuğumuz gibi Erol'la tüm alakanı keseceksin.
Tamam baba, sen şimdi düşünme bunları.
Koruyun oğlum birbirinizi. Sizi birbirinize emanet etmekten başka bir şey gelmiyor elimden. Bu kavgaya bir son verin. Buradan çıkınca Allah izin verirse bambaşka bir düzen kuracağız. Ama çıkamazsam ikiniz el ele verip bambaşka tertemiz, tertemiz bir sayfa açacaksınız. Erol'la tüm işlerini bitireceksin Sermet. Fırat, takip et abini. Söz verin bana.
Bu kadar yeterli. Dışarı çıkın artık. Hastayı uyutacağız.
Şu hayatın bizi getirdiği kıyıya bak.
Kabus gibi değil mi?
Başkası buna dair espri yapsa silah çekerim ama mevzuya bak. Senle ben kardeşiz.
Kardeş olmak başka bir şey. Ben sana öyle bir şey hissetmiyorum.
Ben de sana hissetmiyorum birader.
Fırat. Fırat geçmiş olsun. Nasıl baba?
Daha iyi. Az önce konuştuk doktorla. Yani dinlenecek diye çıkardılar bizi. Kurşunu da içinden çıkardılar. Ya sadece kalbi için endişeleniyorlar.
Eski topraktır o. Bir şey olmaz babamıza. Bu ona hiçbir şey yapmaz.
Orası öyle. Yani hasta olmayı hiç kabul etmezdi. 40 derece ateşle bile dışarı çıkardı biliyor musun? Beni bile hasta yatağımdan bir gün <laughs> tekmeyi bulup sokağa atmıştı.
Ben de bir defa boğmacı olmuştum. Öksürüyordum ortalık yerde. Yutlama öksürüğü dedi. Hastalık bitti.
Ben Necati abinin yerinden geliyorum karakoldan. Yani beni yanına çağırdı gittim. Çok pişman tabii ki. Çok üzgün. Söylememi istedi. Bilmiyorum yeri değil belki ama.
Dua etsin polise. Gözünü kırpmadan vurmuş şerefsiz.
Fırat, geçmiş olsun, çok üzüldüm. Baba nasıl?
Daha iyi. Bu gece onun için çok önemli tabii. Geceyi iyi bir şekilde atlatması gerekiyor.
Bakın biliyorsunuz bizim ev çok yakın. Burada durmanın bir manası yok. Bir dinlenin, bir şeyler atıştırın. Berbat görünüyorsunuz. Sermet Bey siz de lütfen.
Yok ya ben gideyim. Galina beni bekler şimdi.
Ya sen de gel şimdi bizimle. Zaten böyle halin iyi değil. Şimdi akşam akşam kurup durma.
Hadi. Hadi.
Eyvallah.
Ablam nerede?
Ha senin haberin yok mu? Fırat'ın babasını vurmuşlar. Hastaneye gitti.
Ne? Bir şey yok değil mi? Ölmedi. Ölmedi değil mi?
Yok, ameliyat oldu, başında bekliyorlar işte.
Hangi hastane? Benim hemen gitmem lazım. Söylesene hangi hastane?
İyi de canım, ablan senin gelmeni istemiyor ki. Hele Fırat hiç istemiyor. Aslına bakarsan bu son yediğin haltlardan sonra kimse seni etrafında görmek istemiyor bak.
<laughs> Yine kafayı buldun, saçma sapan şeyler söylüyorsun. Söylemezsen söyleme. Ben de ablamı arar öğrenirim.
Hiç boşuna uğraşma. Ablan seni bana emanet etti. Yani benim sorumluluğumdasın. O kapıya yaklaşmayı bile düşünme.
Can, beni tedirgin ediyorsun şu anda.
Ne var ya? Hazır kimse yokken seninle şöyle uzun uzun bir sohbet edelim. Mesela bu haltları neden yediğini, niye gazeteleri aradığını, benimle ne alıp veremediğin olduğunu bir uzun uzun anlat bakalım bana.
Can bak ben çok kötü bir saldırıya uğradım. Tamam mı? Ölümden döndüm ben. Sinirlerim hala laçka. O yüzden lütfen daha fazla üstüme gelme. Çekil önümden.
Herkesin arasını bozmaya çalışıyorsun. Eski olayları ısıtıp ısıtıp milletin önüne koyup canını yakmaya çalışıyorsun. Peki ben senin canını gerçekten acıtırsam ne yapacaksın? Ha? Hiç korkmuyor musun başına geleceklerden?
Senden mi korkacağım ben be? Ha? Sen zavallı, işe yaramaz herifin tekisin. Ablamın parasını yiyen bir asalaksın sen. Resimlerin de senin kadar zavallı. Ve ablam yakında senin gerçek yüzünü görecek ve sana tekmeyi basacak. Ve sen gününü göreceksin.
Ama sen o günü biraz zor görürsün tatlım. Çünkü yakında Fırat seni şutlayacak. Sen de yarım bıraktığın işi tamamlarsın. Bu sefer iki kutu hap alıp huzur içinde geberip git. Ben de onun için elimden geleni yaparım, tamam mı?
Ne oluyor ya?
Oh. Ya bu deliği zor tuttum vallahi, size emanet. 2 saattir ne çektim ben bilirim ha. Hoş geldiniz. Fırat kardeşim, baban nasıl oldu?
Daha iyi. Irmak neyin var senin? Ha? Tamam gel seninle şöyle bir yukarı çıkalım hadi gel. Gel. Gel şöyle.
Sermet Bey buyurun lütfen.
Oo Sermet Bey, büyük sürpriz sizi görmek. Hoş geldiniz.
Değil mi? Deniz Hanım zorla getirdi.
Lütfen buyurun.
Fırat davet etti. Biz de anlamadık. İkisi de kafayı yemiş durumda. Sakın sesini çıkarma, tamam mı? Sakin ol. Fırat çok üzgün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.